Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Euro iki bin yirmiye ilişkin yorumlarınızı bizlerle paylaşmaya devam edin. Şöyle bakıyorum, bant aralarında yorumlar geliyor ama kulüplerimizde neler oluyor, neler yaşanıyor, onlara ilişkin haberleri de sizlerle paylaşalım. Beşiktaş'la başlayacağız. Transferle ilgili başlıklar var. Hulk defteri yeniden açıldı. Siyah beyazlar ara transfer döneminde kulübün kapısından dönen dünyaca ünlü süperstar için yeniden harekete geçti. Atletico Mineiro'da başarılı bir yarım sezon geçiren otuz dört yaşındaki golcü Şampiyonlar Ligi kartıyla ikna edilmeye çalışılacak. Dev operasyon sürüyor. Çifte kupalı sezonun finalinde birçok isimle yollarını ayıran siyah beyazlılar yeni takviyeler için görüşmelere hız kesmeden devam ediyor. Hulk'un dışında Diego Costa, Mame Diouf ve Alex Teixeira için girişimlere devam ediliyor. Salih ve Kenan da geliyor diye ufak şekilde notu düşülmüş. Farklı gazetelerde daha büyük halde var. İşte şimdi onlardan birini okuyacağım. Fotomaç gazetesi Kenan Kaan, Beşiktaş iki milli yıldızı bitirmek için harekete geçti. Yabancı sınırlaması nedeniyle yerli isimlere yönelen Beşiktaş, stoper Kaan Ayhan için Sassuolo'ya teklif hazırlığı yapıyor. Forvet Kenan Karaman'la da birkaç gün içinde masaya oturulup imza attırılacak ki Kaan'la ilgili Galatasaray'ın da ilgisi olduğuna yönelik haberlerden sizlere bahsetmiştik gazetelere yansıyan. Yine bugün de var Kaan'la ilgili, biraz sonra Galatasaray bölümüne geçtiğimizde onları da okuyacağım. Kartal gaza basıyor. Sözleşme krizi bitti. Artık listedeki isimler için resmi görüşmeler başlayacak. Rosier ve Ghezzal takıma dahil edilecek. Sözleşme yenilemeleri de beş Temmuz'daki top başına kadar halledilecek. Seferovic harekatı, Aboubakar'ın ayrılığı sonrası gözler İsviçreli forvete çevrildi. Sergen Yalçın'la anlaşma sağlanmasının ardından dış transfere de ağırlık verildi. Siyah beyazlı yönetim Kamerunlu golcünün gidişinin ardından Devler Ligi için gözünü kararttı. Seferovic gerçekten, bilmiyorum siz nasıl değerlendiriyorsunuz ama turnuva içerisindeki etkisini bir kenara bırakacak olursak Benfica'da da çok iyi bir sezonu geride bıraktı. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki golü var. Bunlardan sadece birisini penaltıdan attı ki turnuvada hangi maçta onu tam hatırlamıyorum ama çok da şık bir gole imza attı. Gerçekten eğer Beşiktaş'a gelecek olursa çok da faydalı olacağını düşündüğüm oyunculardan biri. Ancak isimlerden sadece birisi şu an için konuşulan. Neden bırakma kararı aldım? Neden imzaladım? Hürriyet gazetesinde sözleşme krizine ilişkin böyle bir değerlendirme. Sergen Yalçın Beşiktaş'la yeniden anlaşana kadar yaşadıklarını Hürriyet'e anlattı denilmiş. Öleceğimi düşündüm, vasiyetimi bile yazdım. Sahadan uzak kalma gerekçeleri neler? Önce ona bakalım. Transfer belirsizliğinden bunalıma girdim. Sürekli bunları düşünmekten sağlığım bozuldu. Mental yorgunluk ve stres yüzünden bir süre ara verme ve çalışmama kararı aldım. Bu süreçte başka hiçbir kulüpten teklif almadım. Çalışmama kararım kesindi. Peki dönmeye nasıl ikna edildi? Para hiçbir zaman gündem değildi. Önceliğim olmadı. Kurumsal isteklerim kabul edildi.
Emre Kocadağ beni tatilimde ve evimde yalnız bırakmadı, olumlu baskılarıyla ikna etti. Başkanımızın yaklaşımı ve taraftarların verdiği desteğinde önemli bir etkisi oldu diye açıklamış. Salih Uçan lider olacak. Sergen Yalçın'ın ısrarla istediği Salih Uçan'la görüşüldüğünü belirten Kocadağ, Euro iki bin yirmide takip edilenler dahil altı transfer yapmak istediklerini ifade etti. Sisteme uyan altı isim istiyoruz dedi. Senin yerin burası hocam. Milliyet Gazetesi'nin spor sayfası. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi bir yıllık sözleşme için anlaşma sağladığı teknik direktör Sergen Yalçın'ı sen bu kulübün evladısın, seninle çalışmama gibi bir ihtimali hiçbir zaman düşünmedik. İnşallah birlikte daha çok başarılara imza atacağız diyerek ikna etti. Evet, Beşiktaş'ta artık bu muamma çözülmüş oldu. Bu soru işareti kalmadı artık. Hem yönetimin kafasında hem taraftarların kafasında. Bundan sonraki süreç artık beş Temmuz'da top başı yapmadan hangi transferler bitecek? Biraz önce gazeteden aktardım sizlere hangi isimlerle ilgilendiğine yönelik. Bir de bizdeki haberi paylaşalım. Siyah beyazların gündeminde Diego Costa, Aleksandar Mitrovic ve Kenan Karaman var.
Beşiktaş'ta ibre tekrar Aleksandar Mitrovic. Sergen Yalçın bizzat görüştü. Beşiktaş, teknik direktör Sergen Yalçın ile nikah tazeledikten sonra rotasını transfere çevirdi. Sergen Yalçın yönetime sürpriz bir golcünün ismini verdi. Takvimin haberine göre siyah beyazlar İngiltere Ligi ekiplerinden Fulham'da forma giyen tecrübeli golcü Aleksandar Mitrovic'i listesine ekledi. yirmi altı yaşındaki Sırp oyuncunun Fulham ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Mitrovic iki bin on beş yılında Belçika temsilcisi Anderlecht'ten Newcastle'a on sekiz buçuk milyon euroya transfer olurken iki bin on sekiz yılında ise Fulham Newcastle United'dan yirmi beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattı. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın golcü oyuncuyla FaceTime görüşmeleri de yaptığı iddia edildi. Mitrovic, Sırbistan milli takımında altmış dört kez forma giydi, altmış dört maçta kırk bir gole imza attı. Süper Lig'in golcüsü Mame Diouf Beşiktaş'a sözleşmesinde özel madde. Süper Lig'i şampiyon olarak tamamlayan Beşiktaş transferde gaza bastı. Süper Lig, Şampiyonlar Ligi ve Kupada olmak üzere üç kulvarda mücadele verecek siyah beyaz takım geniş bir kadro kurmanın peşinde. İkinci forvet transferi için Arnautovic gibi isimler gündeme gelse de bu oyuncuların yüksek maliyeti yüzünden Rota Hatayspor'un golcüsü Mame Diouf'a çevrilmişti. Geçen sezon bordo beyazlı formayla ligde on dokuz gol atan Diouf'un alınmasını teknik direktör Sergen Yalçın'ın istediği belirtiliyor. otuz üç yaşındaki oyuncunun Güney ekibiyle sözleşmesi sürüyor ancak Senegalli'nin mukavelesinde bir nokta bir milyon euroya serbest kalır maddesinin olması siyah beyazlara bu transferi diğer isimlere göre daha düşük bir bonservis bedeliyle gerçekleştirme fırsatı sunuyor. Diouf transferinin de kampa yetiştirilmesi için çalışmalara hız verilecek.
Beşiktaş ve Galatasaray'ın transfer yarışı. Süper Lig ve Türkiye Kupası zaferleriyle sezonu kapatan Beşiktaş ile ligi ikinci sırada tamamlayan Galatasaray yeni sezon öncesi transferde karşı karşıya geldi. Yeni Asır'ın haberine göre Süper Lig'in iki devi Göztepe'den Halil Akbunar, Sassuolo'dan Kaan Ayhan ile Benfica'dan Gedson Fernandes'i kadroya katmak için savaş veriyor. Siyah beyazların İzmir ekibi Göztepe ile sözleşmesi süren Halil Akpınar'ın transferinde bir adım önde olduğu kaydedildi. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Kara Kartal'ın bu transferi kısa sürede bitirmek istediği açıklandı. yirmi yedi yaşındaki Halil Akpınar geçen sezon Göztepe'de kırk maçta forma giyerek ligin en istikrarlı oyuncusu oldu. İki takımın da ısrarla istediği Kaan Ayhan için de girişimler hızlandı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in İtalyan ekibinde forma giyen milli oyuncu ile görüştüğü ve söz aldığı ifade edildi. Geçen sezonun devre arasında Portekiz ekibi Benfica'dan Galatasaray'a kiralık olarak gelen ve iyi bir performans gösteren Gedson Fernandes'in alınması için Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın şart koştuğu belirtildi. Galatasaray'ın teknik patronu Fatih Terim de yeni başkan Burak Elmas'tan bu transferi bitirmesini istedi. Beşiktaş'ın yıldızı Vida'ya İtalya'dan üç talip. Beşiktaş'ta Domagoj Vida'nın talipleri artıyor. Cagliari, Torino ve Fiorentina Hırvat stoperle ilgilenirken İtalyan kulüplerinin ilerleyen günlerde resmi teklifle siyah beyazların kapısını çalması bekleniyor. Sabahın haberine göre kazanılan şampiyonlukta önemli payı olan Vida'nın İstanbul'dan ayrılma düşüncesi olmasa da önerileri maddi açıdan cazip olması halinde değerlendirmeye alabileceği belirtildi. Siyah beyaz yönetim ise otuz iki yaşındaki futbolcunun iki bin yirmi ikide bitecek sözleşmesini uzatmayı planlıyor. Başkan Ahmet Nur Çebi ve ekibi oyuncuya önümüzdeki sezondan geçerli olmak üzere iki milyon eurodan üç yıllık kontrat önerecek. Avrupa Şampiyonu sona erdikten sonra Vida'nın menajeri İstanbul'a davet edilecek ve anlaşma zemini aranacak. Rumen basınının Alexandru Maxim iddiası. Beşiktaş'ın transfer çalışmalarına dair çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Rumen basınında yer alan haberde Beşiktaş'ın Gaziantep forması giyen Alexandru Maxim'i istediği ifade edildi. Daha önce de birçok kez Beşiktaş'ın gündemine gelen Maxim'i teknik direktör Sergen Yalçın'ın talep ettiği ancak yönetimin bu transferi engellediği ileri sürüldü. Haberde ayrıca yirmi bir Haziran'daki görüşmede bu konunun da konuşulduğu ve iki tarafın da bu yüzden ters düştüğü vurgulandı.